Fatma ve Hulusi'nin canı çok sıkılmıştı. Ne yapsak diye düşünüyorlardı. Fatma düşündü ve aklına çok güzel bir fikir geldi. Hemen Hulusi'nin kulağına Legolarla şekil yapalım Hulusi diye kulağına söyledi. Hulusi de evet ablacığım dedi. İki kardeş oyuncak odasından Legolar almak için yürümeye başladılar. Odalarından Legoları alıp geldiler. Fatma hiçbir şeyden habersiz Legoları dizmeye başladı. Acaba videomuzda neler olacak? Cartoon Cat tekrar karşılarına çıkacak mı?
Çocuklar ne yaptınız? Hulusi'nin şeklini mi çıkardın Fatma? Çok tatlı olmuş. Hadi bakalım kalk Hulusi. Şeklin nasıl olmuş? Kalk hadi. Ver elini. Ver elini. Çocuklar bir ses mi geliyor?
Evet.
Nereden geliyor?
Balkondan geliyor anne.
Balkondan mı, kapıdan mı?
Balkondan.
Pencereden geliyor herhalde. Çocuklar pencereden geliyor.
Anne evet.
Camı açalım bakalım. Nereden geliyormuş bakalım. Hii, çocuklar karton ket. İnanmıyorum. Pencereden içeri girecek. Girdi girdi.
Anne anne tırmanıyor.
Girdi çocuklar, ne yapacağız şimdi? Hulusi kaç anneciğim.
Anne şeklimizi bozacak.
Şeklinizi bozmaya mı geldi yoksa?
Ne yapıyorsun?
Çocuklar buradan çıkalım gelin. Gel anneciğim gel gel. Hulusi sen de gel. Kapıyı örtün. Kapatın kapıyı. Kapatın. Çocuklar bizim sihirli değneğimiz vardı değil mi?
Evet.
Ama sihirli değnek nerede?
İçeride, ben alıp geleyim mi hemen?
Hii, İnanmıyorum, içeride mi kaldı?
Ben alıp geleyim mi anne?
Nasıl alacaksın? Alamazsın ki. İçeride karton ket.
Alırım.
Gir bakalım. Karton ket yok.
Aa, saklandı mı?
Saklandı mı yoksa? Aki tekrardan geldi. Pencereden geliyor. Dur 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 Fatma dur.
Ben saklamadım anne.
Dur şimdi yap. Tamam. Gitti Fatma. Camı hemen örtelim. Camı kapartalım hemen.
Hulusi şunu tut.
Kapat camı kapat.